Google otomatik tamamlamayla baktığımızda bu şekilde yazmada, mesela İslam'ı yanlış şekilde yazdığımızda o insanlar ne arıyorlar? İşte bunları arıyorlar. Ben de görmeye çalışıyorum. İslam'da evlilik, İslam'da kölelik, İslam'da cariyelik, İslam'da kadın hakları, cinsellik, kadın sünneti bilmem ne, bunları arıyor. İslam'da yanlış yazan insanlar. <clears throat> Peki doğru yazanlar ne arıyor? Doğru yazanlar İslam'da bilim ve teknik, İslam'da yapılan her türlü ibadet kabul edilir mi? İnanç esasları, sosyal adalet, işçi ve işveren hakları, bilim ve teknoloji diye aramalar yapıyor. Peki daha da özene bezene, yani yazmaya, yani kelimelere, yani bu ince şeylere daha fazla önem verenler ne arıyorlar Google'da? İslam'da tarih ve müverrihler ve İslam'da aklın önemi ve sınırı. Müverrih ne demek? Tarihçi demek. İşte eğitim dediğimiz şey budur arkadaşlar. Evet, İslam'da yazarken şapka kullanmak, tırnak işareti koymak zorunda değilsiniz. Ama böyle şeylere özen göstere göstere incelttiğiniz ve yetkinleştirdiğiniz zihniniz sizin hayata bakış açınızı da değiştiriyor. O haldır huldurluktan kurtarıyor. Avucunuzu daldırıp kedi köpek gibi pilav yiyebilirsiniz. Yemek yiyebilirsiniz. Öyle yemek yiyenler de var. Ama bunun başka yöntemleri de var, değil mi? Ve o başka yöntemlere doğru gittikçe yediğiniz yemek de değişiyor. Sadece avucunuzla yiyebileceğiniz yemekleri yemeyi bırakıp daha rafine şeyler de yiyebilmeye başlıyorsunuz. İşte bu detaylar zihnimizi de bu şekilde değiştiriyor. Yani öğrenmenin, gelişmenin, çeşitlenmenin, özgürlüğün, konuşmanın, dinlemenin faziletini unuttuk biz. Vasatın bu kadar yüceltilmesi de bu yüzden. Vasatlığı savunuyoruz bugün. Ne alacak hocam, o da öyle yapmış işte. Ne olacak böyle yapmıyor. E işte o ne olacak ne olacak sonu geldiğimiz nokta oluyor. Gündemimize bakın, sebeplerini araştırın. Bunların izlerini bulacaksınız.